Herkese merhabalar, gelin net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira. Lava bölmeli döküm tava, 699 lira. Yedili baharat takımı, 240 lira fiyatı. Desenli döküm cezve, 120 lira fiyatı. Cam kapaklı çelik dembik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik bonu yemek takımı, 800 lira fiyatı. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 95 lira. Nakoka tanesi el örgü ipi, tanesi 16 lira. Altılı bambu kapaklı cam kahvaltılık seti, toplam 100 lira. Üçlü beyaz desenli hasır sepet seti, 260 lira. 9 parça kahvaltı seti, toplam 199 lira. Yuvarlak peluş halı, 80'e 80 santim ölçülerinde, 90 lira. Desenli dekoratif cam tepsi, 149 lira fiyatı. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. Kili plastik saksıda yapay ağaç, toplam 30 lira fiyatı. Çift kişilik saten nevresim takımı, 460 lira fiyatı. 12'li erzak saklama kabı seti, 195 lira. Tefal markasına ait krep tavası, 25 santim boyutunda, 370 lira fiyatı. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi 13 lira. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 145 lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet göbekli, 1 adet kelepçeli, 1 adet baton kek kalıbı bulunmakta, toplam 220 lira. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 180 lira fiyatı. 5 bölmeli pratik içli köfte aparatı, 15 lira. Karnıyarık tenceresi, 24 santim boyutunda, 220 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Emsan markasına ait 18 parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam 260 lira. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam 80 lira. Ahşap saat, 45 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. Sunum tabağı, 27 santim boyutunda, 12 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, 80 lira. 6 bölmeli bakliyat kutusu, 300 lira fiyatı.
Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 199 lira. Karaca standlı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 2599 lira. 6 parça mutfak bıçak seti, toplam 180 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 399 lira. Güral porselen 48 parça 12 kişilik yemek takımı, 1299 lira. Şeffaf hamur leğeni, 22 litre kapasiteli, 25 lira. Çelik makarna süzgeci, 22 santim boyutunda, 40 lira. 7'li porselen baharatlık seti, 260 lira. 32 parça 6 kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam 999 lira. Desenli 18 parça meşrubat bardağı, 110 lira. Masa örtüsü, 140'a 140 santim ölçülerinde, 35 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal. 6 adet etiketli bambu kapaklı cam baharatlık, 35 lira. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, 280 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, 120 lira fiyatı. Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 79 lira. Döküm pilav tenceresi, 28 santim boyutunda, 259 lira. Berlin 3,5 litre ve 7 litre kapasiteli 2 adet düdüklü tencere, toplam 540 lira. Kili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı. Kili banyo halısı, toplam 160 lira fiyatı. Karaca 8 parça çelik tencere seti, toplam 850 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kupa ve fincan askılığı standı, 45 lira. Kılıflı sıcak su torbası, 35 lira. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, toplam 900 lira fiyatı. 7 parça salata kasesi seti, toplam 35 lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, 35 lira. Dikdörtgen ızgara tavası, 26'ya 32 santim boyutunda, 230 lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 180 lira. Desenli pizza tabağı, 30 santim boyutunda, 49 lira fiyatı. Kili kaymaz tabanlı banyo halısı, 99 lira. Kahve fincan, kupa standı, 70 lira.
Cam orta sehpa, 800 lira fiyatı. Nako saten en örgü ipliği, 21 lira. Çelik düdüklü tencere, 9 litre kapasiteli, 260 lira. Tek kişilik ortopedik yatak, 460 lira fiyatı. Tefal kapaklı sahan, 24 santim boyutunda, 399 lira. Lacivert renkli masa örtüsü, 35 lira fiyatı. Koltuk kenarı portatif sehpa, 20 lira. Cam altılı kahve yanı su bardak seti, toplam 75 lira. Cam salata kasesi, tanesi 11 lira. Yuvarlak döküm demir tencere, 24 santim boyutunda, 620 lira fiyatı. Ahşap pizza sunum tabağı, 50 lira. Alman kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 120 lira fiyatı. Şafır emaye çaydanlık takımı, 160 lira fiyatı. 12 parça kahve fincan takımı, toplam 180 lira. Dolap içi düzenleyici organizer, 27 lira. 12'li ahşap kapaklı kavanoz seti, toplam 220 lira fiyatı. Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira. Beşli çocuk odası oyuncak düzenleme sepeti, toplam 440 lira fiyatı. Tek kişilik silikon elyaf yorgan, 210 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam 185 lira. Örgü koltuk şalı, 120 lira fiyatı. Yatak ve koltuk üstü laptop sehpası, 121 lira fiyatı. Karaca standı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 2599 lira. Kili banyo paspas seti, toplam 40 lira. Bambu tepsili 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 290 lira fiyatı. Emaye 3 parça sahan seti, toplam 340 lira. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 55 lira. Ahşap dekoratif cam saat, 27 santim boyutunda, 45 lira. Kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 75 lira. Tatlı sunum bardağı altılı seti, 70 lira. Çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 60 lira. Kili banyo paspas seti, toplam 40 lira. 200 adet renkli muffin kek kalıpları, 50 lira. Üçlü spatula seti, toplam 60 lira. 9 bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, 20 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.